Bağdadi'den sonra yeni plan. Türkiye ile Rusya'nın yaptığı yüz elli saatlik mutabakat bu akşam on sekizde doluyor. Rusya'dan Y P G'nin çekilmeye devam ettiği yönünde haberler geliyor. Türkiye'de ise ihtiyatlı bir bekleyiş söz konusu. Saat on sekiz olduğunda sahadaki duruma bakacağız deniliyor. Hafta başına kadar ciddi bir çekilme söz konusu değildi. Son kırk sekiz saatte sahada hareketlilik artmaya başladı. Bugün Ankara'da olacak Rus askeri heyetiyle hem çekilmedeki son durum hem de sınır boyunca on kilometrelik alandaki ortak devriye koordine edilecek. Amerika Birleşik Devletleri ile vardığımız mutabakata göre yüz yirmi saat bittiğinde A B D Dışişleri Bakanlığı yazılı olarak çekilmenin tamamlandığını bildirmişti. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan verilen sözlerin tam olarak tutulmadığı eleştirisini dile getirdi. Resulayn'dan gelen şehit haberleri de Erdoğan'ı doğruluyor. O nedenle Rusya ile girilen geri çekilme süreci dikkatli bir şekilde takip ediyor. Ama genel perspektif hem A B D ile hem de Rusya ile anlaşarak terör koridorunun ortadan kaldırılmasıyla sonuçlanan kazanımları koruma yönünde. Çünkü Suriye'de yeni bir süreç başlıyor. Yeni Suriye'yi şekillendirecek olan Anayasa Komisyonu bugün Cenevre'de başlıyor. Suriye yeniden şekillendirilirken Türkiye'nin A B D ve Rusya ile diyalog halinde olması isteniyor. Çünkü iki ülkeyle yürüttüğümüz kritik süreçler var. Ayrıca Türkiye, Suriye'yi şekillendiren güçlerden biri olmayı hedefliyor. Yoksa başımıza hangi çorabı öreceklerini bilemeyiz. Çağlayangil'in dediği gibi Orta Doğu'da bir yemek davetinde davetli listesinde değilseniz menüdesinizdir. Erdoğan-Trump görüşmesi. Bu süreçte en önemli kilometre taşlarından birini Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın on üç Kasım'da Trump'la yapacağı görüşme oluşturacak. Bağdadi'nin etkisiz hale getirilmesinden sonra Trump'ın Türkiye'ye teşekkür etmesi on üç Kasım'da yapılacak olan görüşmenin zeminini daha da güçlendirdi. Türkiye yakaladığı bu konjüktürü değerlendirmek istiyor. Bu süreçte her kim ki Erdoğan Trump'la görüşmesin diyorsa bilin ki yanlış yapıyor. Trump'la görüşmeden yeni Suriye'nin inşa sürecinde nasıl etkili olacağız? Trump'la görüşmeden Suriye'deki yeni denklemde Y P G'nin pozisyonunu nasıl konuşacağız? Sahi Trump'la görüşmeden o çirkin mektubunu nasıl iade edeceğiz? Suriye masası kurulurken biz o masayı kuranlardan biri olmalıyız. Bu arada Bağdadi'nin öldürüldüğü operasyona ilişkin yeni bilgiler ortaya çıkmaya başladı. Bağdadi operasyonu. Operasyona katılan sekiz helikopterin Kuzey Irak'ta A B D'nin kontrolündeki bir üsten havalandığı söyleniyor.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, operasyon sürecinde A B D ile koordinasyon içinde olduğumuzu söyledi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ise Türkiye A B D ile Bağdadi'nin etkisiz hale getirilmesinde işbirliği içinde olmuştur dedi. Ama bu işbirliğinin şekli açıklanmıyor. Operasyonda A B D'nin Irak ve Suriye'deki kendi kontrolündeki bölgelerden uçmayı tercih ettiği söyleniyor. Türk hava sahasının kullanıldığı yönünde bir bilgiye ulaşmadım. Bağdadi'nin doku örneklerinin Buka cezaevinde kaldığı dönemden beri A B D'nin elinde olduğu söyleniyor. Vücut parçalarından kimliği belirlenmiş ama dişlerinden yapılan D N A testi emin olmalarını sağlamış. Bağdadi'nin ölümünün üzerinden yirmi dört saat geçmeden yerine Abdullah Kardeş'in getirildiği söyleniyor. Zaten Trump kimi getireceklerini biliyoruz demişti. Sadece Abdullah Kardeş'i atadık demediği kalmıştı. Abdullah Kardeş Bağdadi ile birlikte A B D'nin kontrolündeki Buka kampında devşirilmiş bir isim. Buka süreci sonucunda Bağdadi ile Kardeş El-Kaide'den ayrılıp DEAŞ'ı kurmuşlardı. A B D Bağdadi'yi ortadan kaldırarak DEAŞ karşısında zaferini ilan ederken Abdullah Kardeş'i sahneye sürdü. Yeni plan ne? A B D Suriye'ye girene kadar DEAŞ diye bir örgüt var mıydı? Dünyaya korku salan örgüt, Suriye'de A B D kontrolündeki bölgelerden Toyota marka araçlarla gelip tek bir silah atmadan Musul'u ele geçirerek adını duyurdu. Sonra Suriye'ye dönüp iç savaşı büyüttü. DEAŞ, Esad'ın kalmasının en büyük meşruiyet aracını oluşturdu. P K K Y P G'nin Batılıların gözünde radikal dinci teröristlere karşı savaşan seküler Kürt güçleri imajını kazanmasını sağladı. İngiliz anahtarı gibi her kapıyı açtı. Sonunda miadını doldurdu. A B D, Usama Bin Laden başkanlığında El-Kaide'yi kurdu. Görevini tamamlayınca El-Kaide'yi tasfiye edip Usama Bin Laden'i öldürdü. A B D, Bağdadi başkanlığında DEAŞ'ı kurdu. Miadını doldurduktan sonra Bağdadi öldürüldü. Bağdadi'nin ortadan kaldırıldığı operasyonda DEAŞ'a ait kozmik bilgilerin A B D'nin eline geçtiği söyleniyor. Hem militan ağı hem de örgütün yapılanması açısından DEAŞ'ın kozmik sırları A B D'nin elinde. A B D isterse bu bilgilerle DEAŞ'ın dünyadaki tüm ağını çökertebilir. Usama Bin Laden'in öldürüldüğü operasyonda ele geçirilen bilgilerle El-Kaide pasifize edilmişti. Şimdi sırada yeni bir Suriye ve yeni bir plan var. Bakalım yeni plana uygun örgüt hangisi olacak?